Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Gelelim diğer burçlara. Burçları çekiyoruz. Astroloji kartlarımla burçları aldım ve çekeceğim böyle. Bu, bu defa böyle yapacağım. Şöyle bir bakalım bu ne? Oo, Aslan burcunu çektik. Hadi bakalım. İki haftalık süreçte bu e, Şubat ayının iki haftalık sürecinde ilk haftası, ilk yarısı bakalım size ne diyecek? Ben istiyorum diyor. Bak hep ben istiyorum diyen bir Aslan burcu var. Ben istiyorum. Yani her şey benim olsun mu diyor. <laughs> Bakalım neler diyor. Evet, şurada bakalım Aslan burcu arkadaşlarımız ne diyor bakalım. Burada iki tane düşme, düşmek istedi. Bakalım nedir? Aldım hadi, hiç almıyordum ama belki önemi vardır. Aslan burcu arkadaşlarımıza bakalım. Şubat ayının iki haftalık süreçte bakalım neler bekliyor. Şöyle yapalım. Oo, hilekarlık. Glaube daran ya diyor. Evet. İnan. E, oo, bir de bir şeyleri bırakmak. Hilekarlık e, bir duruma inan diyor ve evet diyor. Burada da bir şeyleri bırakmak. Dur bakalım. Ne diyor? Bir bakalım. Hadi şu hilekara bak bakalım, bu bizim Aslan Burcu ne hilekar peşinde. Bakalım hilekarlık peşinde. Kendisi mi yoksa ona mı hilekarlık yapılıyor? Evet, bakalım buraları bir aydınlatmaya çalışalım. Bu hilekarlık neyle ilgili bir şey mi saklanıyor? Saklı gizli bir durum mu var? Ee, Aslan Burcu arkadaşlarımızın sakladığı gizlediği bir durum mu olacak ya da ondan saklanılan bir durum mu olacak? Bakalım. Evet. Burada inan diyor. Buna inan. Buna inan ve evet. Neyine, neye inanacağız? Neye inanacağız? Bakalım. Burada da e, bırakmak, serbest bırakmak. Neyi bırakmak? Bir kişiyi mi yoksa net olmayan bir durumu mu? Bakalım nedir bu? Neyi bırakacağız? Şöyle üçer tane kart alayım. Evet, burada bir mahkeme var. Bir yüzleşme olabilir. Ya da bir şeyin ortaya çıkacağı olur. Yani şu, şuraya bakarsak hilekarlık ve mahkeme. Yani dikkat edin, burada Aslan Burcu arkadaşların ya da kendileri fark ettiği bir şey hilekarlık dönüyorsa, arkalarından bir iş çevriliyorsa saklı gizli olaylar ortaya çıkabilir diyor. Yani bakacağız. Doğru mu? Oo.
Kendinizi e, e, ne diyor? Müda, müdaf, müdafaa. Yani kendinizi savunmaya, korumaya alabilirsiniz diyor burada. Bir durum çıkabilir ortaya. Ee, bakın e, nasıl da askıya aldığınız bir durum ya da farkı, e, uzun zamandır sakladığınız bir durum da olur. Burada ya siz saklıyorsunuz ya bir e, aklınızdaki kişi. Artık bilemeyeceğim. Her iki tarafta olabilir. Bakalım. Ay, oy, şöyle bir oturayım. Burada e, ne anlatıyor bize? Sakladığın bir durum ortaya çıkabilir diyor. Sen hilekarlık ve de saklılık peşindeysen, bir şeyleri saklıyorsan o ortaya çıkabilir. Ama senden saklanılan bir şey varsa, uzun zamandır da bunu takip ediyorsan bu da ortaya çıkabilir diyor. Farkındaysan zaten o da çıkacak. Çünkü burada e, sabrettiğim bir konu var diyor. Bakın burada paralar batmış ama e, burada tılsım yedilisi bu. Tılsım yedilisi. Uzun zamandır sabrettiğin, uzun zamandır izlediğin ve senden saklanılan bir durum ya da sen saklıyorsun ve kendini hep korumaya aldığın bir durum ortaya çıkabilir. Hani ne bileyim çev- çevir istediğin yerden. Ben şuradan bir su içeyim. Bu ona inan dediği nedir? Evet, burada olgunluk var sizde diyor ya da analiz edebilirsin bu durumu diyor. Evet diyor bakın. Burada bilgelik de var. Bir şeyin bilgeliğini alacaksınız siz. Oo, burada kupa üçlüsü vay be. Ve e, tılsım onlusu. Hmm. Ailenizde olabilir. Kendi ailenizde, içinde, ailenizin içinde. Yani burada bir üçlü durum mu var diyeceğim ama bir kıskançlık mı mesele? Ya da siz sakladığınız bir durum, üçüncü kişilerle bir dahil bir durum mu var? Evet, pardon arkadaşlar. Su içmek zorunda kaldım. Evet, konuşa konuşa zaten insanın boğazları ağrıyor ama yapacak bir şey yok. Aha burada. <laughs> Eyvah eyvah. Niye gülüyorum pardon ama yani burada e, neyi bırakacağız? Bakın. Bırakın diyor. Serbest bırakın. Neyi bırakacaksın? Artık sizden saklanan bir isim var. Ee, ya Aslan Burcu arkadaşlarımız dişilse demek ki e, sizin partneriniz sizden bir şey saklıyor. Yani o da olabilir. Çünkü burada imparatoriçe diyor. Ne, ne anlatayım burayı? Aha da imparator. Ya da ikiniz birbirinizin <laughs> arkasından bir şey saklıyorsunuz. Hay Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ne diyeyim yani, yak buradan. Aa, ne tarafa çevireceğiz? Yani burada iki türlü çıktı. Ee, bu, ne anlatacağım? Ben de şaşırdım.
Şimdi bir toparlama yapalım. Ee, <clears throat> şimdi Aslan Burcu arkadaşlarımız, eril dişil kimse beni izleyen. Ya kadınsanız siz belki partnerinizden bir şey saklıyorsanız o çıkacak bilhassa. Bir üçüncü erkek varsa. Ya da siz e, erkekseniz, Aslan Burcu erkeğiyseniz siz de eşinizden bir şey saklıyorsanız o da ortaya çıkacak diyor. Sanki iki taraf birbirini kandırıyor. Bakın burası imparator ve imparatoriçe. Ne diyeyim ben? Karı koca arasında bir e, kılıç yedilisi var. Yani burada saklanılan bir durum var ortada. Açık ve net. Mahkeme kartıyla da birlikte diyor ki bu zaten çıkacaktı ortaya. Bu çıkacaktı. Sanki ikiniz de her şeyden farkındasınız. Bu hilekarlıklardan. Yani hilekarlık dediysem gizliliklerden. Burada bakın bir şey saklanıyor. Görüyor musunuz? Elinizde bir şey saklamaya çalışıyorsunuz. Ama e, bu durum, bu hilekarlık, yani ikinizin arasında hilekarlık derken saklı gizli olan her ne varsa, ya bir e, gizli bir aşkınız var burada. Bir taraftan diyorsunuz ki olmaz ki, yani ama bir taraftan aslında mutlu olmak istiyorsunuz. Hani ne bileyim burada her iki tarafta biri aileyi düşünüyor, biri e, ne bileyim yalnız hissediyor, ne bileyim birisi başkasını düşünüyor. Ne anladım ben burada? Bir karışık bir durum var. Bir karışık bir durum var. Glaube daran. Neye inanacaksın? Hani her iki tarafta yani mutlu olmak istiyor aslında. Ama her iki tarafta birbirlerini bırakamıyorlar, serbest bırakamıyorlar. Neden? Ar- arada e, bazı gizlilikler var. Yani bir şeyi saklamak da burada. Yani e, kaçıran, hani kılıç yedilisini gizliden kaçıranlar var ya, hani kılıçları toplamış gidiyor. Gizlenilen bir durum var. Ya da birisi gerçekten gidecek. Yani bilmiyorum. Neyi bırakmalısınız? Hilekarlıkları. Çünkü artık gün yüzüne çıkmış her şey. Evet. Yani pek de iç açıcı olmadı bu. Peki buraya ne, e, hilekarlığa bir kart daha alayım. Hilekarlıkla alakalı. Aha da kılıç onlusu. Bunun sonu da bir bitişe mali olacak diyor yani. Sonunda çok çok üzüntü var burada. E peki bu, bu nedir? İnan buna dediği nedir?
Net kararlar alınması gerektiğini, belki birbirinizi stokladığınızı söylüyor burası. Stokladınız, belki birbirinizi stokluyorsunuz. Birisi kenara çekildi, biri zaten ailesiyle ilgileniyor gibi gibi durumlar. E peki bu imparator ve imparatoriçeye ne diyorsun? Kılıç yedilisine ne diyorsun? Neyi serbest bırakması lazım? Bu durumu mu? Evet, burada e, bir başka bir kadını artık serbest bırakmanız lazım. Bu gizli tutulan bir kadını bırakmanız lazım diyor. Yani şimdi burası çok açık ve net çıktı. Yani e, burada Aslan Burcu arkadaşlarımız karı koca olabilir. Artık hanginiz aslan bilemeyeceğim. Ama burada bir başka e, bayanın e, gizlen, yani bu üçüncü kişi olduğu şurada kupa üçlüsü gibi e, hayatlarında var olduğunu ikisi de biliyor ama bunun çıkmasını istiyorlar. Ya da bu, bu durum ortaya çıktı ve serbest bırakmak. Yani serbest bırakın bu durumu, bırakın, terk edin diyor. Ah, ne bileyim vallahi bilemiyorum. Neyse. Böyle de burayı bağlayalım. Ama e, herhangi bir arkanızdan işler dönüyorsa, her ikiniz de işi döndürüyorsanız birbirinize, saklıyorsanız, gizliyorsanız bunlar hilekarlıklar, gizlilikler ortaya çıkacak diyor açık ve net. Hah, benden bu kadar. Evet arkadaşlar, hakkınızda hayırlısı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.